Ah!
Vakit geldi Mithat. Gidiyoruz.
Ama ben çok gencim.
Bu işin genci yaşlısı yok.
Ama lattem.
Bırak şimdi latteyi, acele et. Daha öldüreceğim bir sürü kişi var.
Tamam, lattemi içeyim öyle öldür. Ne olur.
Olmaz ama.
Ne olur. Ne olur.
İyi tamam, iç hadi.
Ama içene kadar öldürmeyeceksin. Söz ver.
Tamam, içene kadar öldürmeyeceğim. Söz. Hadi.
Ee, sonsuza kadar o latteyi içmeyeceğim.
Efekan, gitme vakti geldi.
Ya ama ben daha çok küçüğüm.
Bu iş yaşa bakmaz. Söylemek istediğin son bir sözün var mı?
Ama daha lahmacunumu bitirmedim.
Ne?
Bari onu bitirene kadar izin ver.
Olmaz. Daha canını almam gereken bir sürü insan var.
Lütfen.
Olmaz.
Lütfen. Lütfen. Lütfen.
Tamam, hızlı ol.
Ama bitirene kadar bir şey yapmayacak. Söz ver.
Söz.
Bu lahmacunu asla bitirmeyeceğim.
Ne? Bug'ını buldun küçük velet.
Gitti.
Biliyordum.